Merhaba arkadaşlar, adım Cem Demircioglu. Microsoft'ta danışman olarak çalışıyorum. Ve e, Azure üzerine e, yoğunlaştım şu aralar. Dolayısıyla Türkçe kaynak da çok az sayıda olduğu için Azure'daki Microsoft Azure'un e, Türkçe olarak açıklamaya çalışacağım. Bu hazırladığım e, sunumlardan bir tanesi İngilizce olsa da e, Türkçe'ye çevirerek anlatacağım. Dolayısıyla beraber e, umarım anlayabileceksiniz. Şimdi e, sunumlarımda genelde böyle birkaç tane e, konu seçeceğim ve en sonunda da demonstrasyon yapacağım. İşte bugün anlatacaklarım e, Azure'un storage modeli, yani Azure'da nasıl data e, saklanıyor onu anlatacağım. İşte bazı abstraksiyonlar yapılıyor Azure'da, abstraction layer deniyor bunlara. Nasıl uygulamalar yerleştiriliyor, yaratılıyor, onları anlatacağım. Bu modelin belli özellikleri var. Bu data yüklemenin veya veri saklamanın belli özellikleri var. Bunların en başında da data redundancy dedikleri datanın farklı coğrafyalarda farklı kopyalarının bulunması. Bu konuya temas edeceğim. Demonstrasyondan hemen önce de en önemli konu bence bugünkü datanın güvenliği. Nasıl bir güvenlik paradigması var, ondan bahsedeceğim. En sonunda da demonstrasyonlarım olacak. Umarım beğenirsiniz. Enteresan şeyler göstereceğim size. Özellikle bu veri güvenliği konusunda. Şimdi önce Azure nedir ondan bahsedeyim. Azure bir Azure Storage nedir veya Azure'da veri depolama nedir ondan bahsedeyim. Azure'da veri depolama e, tamamen genişletilebilir, e, dünyanın her tarafından o dataya ulaşabileceğiniz ve de kullandığınız kadar ödeyebileceğiniz bir e, bulut bilişim teknolojisi. E, genelde de web servisleri yoluyla e, ulaşabiliyorsunuz bu dataya veya herhangi bir Internet Explorer'ınız varsa veya neyi kullanıyorsanız hiç fark etmez. E, herhangi bir tarayıcıda bu e, servise ulaşabiliyorsunuz. Birkaç tane abstraksiyonu var, daha doğrusu birkaç çeşidi var e, bu veri depolamanın. Birincisi şurada yazdığım bloblar, ikincisi tablolar, üçüncüsü de queues dedikleri e, sıralamalar, herhalde Türkçesi sıralamalardır. Kusura bakmayın, ben bazı şeylerin Türkçesini bilmiyorum. O yüzden böyle olacak. E, videonun altına yazarsınız Türkçesini, ben de öğrenmiş olurum böylece. Şimdi bloblar da en çok kullanılan bloblar. E, blob demek ne demek? Bir tane e, müzik e, M P üç e, file'ı, dokümanı bir blob olabilir. Veya sizin bir Word dokümanınız varsa o bir blob olabilir. Bir text e, dokümanınız varsa o bir blob olabilir. Her şey, e, aklınıza gelebilecek her türlü şey. Bir imajınız varsa blob olabilir. Bunların hepsi blob oluyor. E, bunun bir avantajı var. Blobların bir avantajı var. E, H D Insight dedikleri e, Hadoop uygulamasına e, bloblar yardımcı oluyor. Daha doğrusu bloblar aracılığıyla kullanıyorsunuz. İkincisi tablolar. Bu arada bugünkü demonstrasyonum da bloblar üzerine olacak. En önemli kısmı bloblar Azure'un. İkincisi tablolar. Bu da bir NoSQL tanımlı key value pair dedikleri, yani sizde bir anahtar var. O anahtara karşılık bir obje alıyorsunuz karşınızda. Bir sistemleri var. Bunun ismi de Azure S Q L diye geçiyor. Ve de burada bir şey tablolar oluşturuyorsunuz. Bu queue'larsa e, message queue'larda işinize yarıyor. Örneğin bir e, bir fabrikadasınız ve sürekli data üreten cihazlarınız var. Ve bu datayı sürekli olarak bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. O zaman message queue'yu atıyorsunuz. Bu data sürekli olarak geliyor ve orada birikiyor, biriktikçe de e, bir şekilde proses ediliyor. Bugünlük şu iki konuyu anlatmayacağım. Yalnızca şu konuyu anlatacağım ama daha sonraki günlerde eğer ihtiyaç olursa diğerlerini de anlatabilirim. Şimdi gelelim şu Blob Storage'a. Blob nasıl depolanıyor? Burada da gösterdim. Şimdi öncelikle bir tane subscription'ınız var, yani bir e, üyeliğiniz var. Örneğin finans takımınız üye oldu. Bu finans takımınız üye olduğu zaman bir e, hesap yaratıyor. E, birkaç tane hesap olabiliyor bu finans takımının üyeliğinin altında. İşte Ahmet bir hesap yaratabiliyor, Mehmet bir hesap yaratabiliyor. Sonra bu e, hesapların altında e, kutular oluşuyor. Kutular oluşturmak zorundasınız daha doğrusu. Bu kutularda da e, bloblarınızı koyuyorsunuz. Her türlü şey koyabilirsiniz. İsterseniz işte e, filmlerinizi koyun, ister resimlerinizi koyun, ister text e, dokümanlarınızı koyun. Herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ve de bunların erişimi şu şekilde. E, storage account'unun ismi blob nokta core windows nokta net, container'ın ismi, yani kutunun ismi, en sonunda da blob'un ismi. Eğer e, doğru e, güvenlik çeşitlerini seçtiyseniz bu şekilde, bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şurada da bir tane örneğini verdim. İşte Selin'in bir tane e, movies blob'u varsa, yani şuradaki elemanın bu movies blob'u varsa ve de mov nokta avi'ye, mov bir nokta avi'ye ulaşmak istiyorsa şu şekilde yazması tarayıcısına yeterli olacak. Şimdi bu e, konuyu anlattım biraz. Şimdi bu konuyu hani N T F S sisteminde nasıl e, eşleştirebiliriz onu anlatayım biraz da.
O da çok kolay. Biraz daha yakınlaştırdım. Şimdi account kavramı, hesap kavramı N T F S'teki sizin SCSI diskiniz veya bu network storage e, deniyor, network storage aletleri deniyor. Onları düşünebilirsiniz account hesap kavramı ile ilişkili olarak. Bu kutucuk sizin fiziksel hard diskiniz veya işte şey veri topladığınız fiziksel diskiniz oluyor. Blobsa iki şeye tekabül ediyor aynı anda. Hem sizin bir diskinizin bir parçası, yani C drive'ınız olabilir, D drive'ınız olabilir, F drive'ınız olabilir. Hem de e, file'larınızın bir parçası. Yani ikisini birden düşünmek zorundasınız Blob'u anlamak için. Birazdan örneklerini vereceğim, o zaman daha iyi anlayacaksınız eminim. Şimdi gelelim biraz daha reklam slaytlarına. Bunları koydum ama yani bilmiyorum ne kadar işinize yarar. Şimdi bunlar ama şey Azure'un, Microsoft'un data center'ları. Siz diyelim ki Türkiye'de bir program yazdınız ve bunu dünya çapında satmak istiyorsunuz. Amerika'da satmak istiyorsunuz, ne bileyim Asya'da satmak istiyorsunuz. Yazdığınız programı direkt olarak buralara e, göndermenize gerek yok. Tek bir yere e, yükledikten sonra e, geolocate ederekten e, bu farklı data center'lara gönderebiliyorsunuz programlarınızı veya verilerinizi. Bu şekilde datalarınız siz e, hiçbir şey yapmadan kendilerini e, kopyalayaraktan o noktalara gidiyor ve de müşterilerinize en hızlı şekilde datalarınız ulaşıyor. Ee, yine aynı paralel kavramları anlatayım. Bu e, redundancy dedikleri, yani verinin birden fazla yerde toplanması. Şimdi bu redundancy olayı paralı bir iş. Yani e, eğer böyle birkaç tane yerde toplayan, birkaç tane data center'da olsun benim verim diyorsanız o zaman ekstra para ödeyeceksiniz. Şöyle birkaç tane opsiyon var. Bir tanesi Local Redundant Storage diyor. Yani bu lokal olarak tutacağım diyorsanız, aynı data center'ın içinde dursun diyorsanız, aynı data binasının içinde dursun diyorsanız bu işin para ödemenize gerek yok. Ekstra bir para öde ödetmiyor Microsoft size. Üç tane kopyasını tutuyor sizin için ama aynı binanın içinde, aynı veri merkezinin içinde. Eğer ben bir alan redundancy kazanacağım derseniz o zaman <clears throat> iki veya üç tane farklı e, coğrafyada sizin e, yine şeylerinizi toparlıyor, e, verilerinizi topluyor. Ama yine aynı şekilde bir yerde üç kopyası tutuluyor. Eğer jeolojik olarak redundant isterseniz de o zaman e, altı kopyasını tutuyor. Ve de bunların üç kopyasını e, aynı yerde, diğer üç kopyasını Üç farklı yerde tutabiliyor sizin için. Bir de Read Access Geo Redundant Storage diye bir şey var. Bu daha da karmaşık. Yani altı tane kopyasını tutuyor sizin bulunduğunuz region'da, bulunduğunuz yerde. Ondan sonra da üç tanesini farklı yerde tutuyor. Ama bunları farklı yerde tuttuklarına yalnızca okuma hakkı veriyor. Şey hakkı vermiyor. O, o datayı yenileme hakkı vermiyor. Ya, o kadar önemli değil ama yalnızca şu ikisini bilseniz yeterli. En azından başlangıç aşamasında. Hani eğer bunu seçerseniz, Local Redundant Storage seçerseniz bu demek oluyor ki siz tek bir data center'dasınız. Yani şu North Western Europe'u seçtiniz örneğin, tek bir data center'dasınız. Böyle tüm datanız orada tutulacak. Adam eğer Amerika'dan sizin web sitenize bağlanacaksa hop buradan gelip ta işte Batı Amerika, Batı Avrupa'ya kadar gelmesi gerekiyor. Bunu bilin yeterli. Diğerinde de işte şey Zone Redundant Storage falan var. <coughs> Pardon. Şimdi bu e, veri tut, veriyi tutuyoruz dedik ama veriyi yalnızca tutmakta kalmıyor. Bu veriyi bir şekilde web servisleri aracılığıyla açıyor. Yani siz bu web servisleri aracılığıyla bu veriye ulaşabiliyorsunuz. E, buradaki A P I'lerini yazdım. Bilmiyorum işinize yarar mı yaramaz mı. Ben kullanacağım şimdi bunları ama e, çok son derece basit A P I'ler. İşte put blob, get blob. Put'la e, şey yapıyorsunuz, yaratıyorsunuz bir tane. Get'le alıyorsunuz. Um, delete blob dediği siliyorsunuz bir blob'u. İsterseniz o blob'u kopyalayabiliyorsunuz. İsterseniz o blob'un um, snapshot'u diyor. Yani fotoğrafını çekebiliyorsunuz veya o blob'u kiralayabiliyorsunuz. Burada da um, Azure'un platform olarak e, desteklediği diller var. Görüyorsunuz işte C Sharp nokta net'ten Java'ya kadar her bir şeyi destekliyor adamlar. Yapmışlar. Şimdi gelelim bu işin security'sine, yani güvenliğine. Şimdi üç çeşit security var. Bir dördüncü çeşit daha var ama oraya girmeyeyim isterseniz şimdilik. Siz üç çeşit olarak bilin. Şimdi birinci çeşit veya en alttan başlayayım, daha kolay olacak. Account key. Şimdi bu account key dediği çok tehlikeli bir şey. Bunu kimseye vermemeniz gerekiyor. Nereden olduğunu da göstereyim size isterseniz. Şu anda ben Microsoft Azure'dayım. Burada nasıl geldim? azure nokta microsoft nokta com yazıyorum. My Account kısmına giriyorum. Sonra soldaki ikonu kliklediğim zaman bu çıkıyor karşıma.
Evet. Şimdi e, burada yalnızca bir tane e, objem var. O da benim hesabım, depolama hesabım diye bir şey. Bu bir storage account. Onu da şuradan yarattım. Hani şimdi yaratmak istesem yine yaratırım da bir iki üç dakika alıyor. Buradan yaratmak için şu new'a basacaksınız. Quick Create'e gelip işte benim aha, veri hesabım iki deyip seçebilirsiniz. Hani az önce anlatmıştım ya, data center'ları var diye. Burada data center'ları seçiyorsunuz. Hangisini gönlünüz arzu ederse. Burada da hani o replikasyonu anlatmıştım. Onları seçiyorsunuz. Genelde local redundant seçiyorum. Eğer bunların hepsinin fiyatları farklı. Haberiniz olsun. Yani en ucuzu local redundant çünkü en az serverda olan um, local redundant oluyor. Neyse. Şimdi ben bunu seçtim. Buna kliklediğim zaman bu karşıma çıkıyor. Sonra şu altta Manage Access Keys var. Ona klikliyorum. Burada iki tane key veriyor bana. Bir tanesi Primary Access Key, diğeri Secondary Access Key. Her ikisi de aynı işlevi görüyor. Hiçbir fark yok. Ama bu key'leri alıp siz e, bu e, account'a yerleşe, e, erişebiliyorsunuz. Ve de her şeyi yapma hakkınız var. Dolayısıyla tehlikeli. Yani silebilirsiniz, ekleyebilirsiniz, e, her istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi ikincisi Shared Access Signatures diyor. Yani bir token veriyor size ve bu token kısa bir süreliğine veriliyor. Yani belli bir süre için alabiliyorsunuz bu token'ı. Ve bu token'ı aldığınız zaman o süre zarfında belli işlemlere erişim hakkınız olabiliyor. Bu bir blob'a erişim hakkınız olabiliyor okumak için. Onu e, silmek için bir erişim hakkınız olabiliyor veya onu yazmak için bir erişim hakkınız olabiliyor. Tamamen nasıl bir erişim istediğinize bağlı. Sonuncusuysa e, en kolayı diyebilirim. E, tamamen e, programatik olarak <clears throat> o blob'un e, genel e, davranış stilini açıklıyorsunuz. Diyorsunuz ki private no e, anonymous access dediğiniz zaman bu benim kendi özelimdir. Hiç kimse giremez. Bunu tavsiye ederim. Hep burada kalın. Anonymous Access to Blobs dediği e, bloblara, yani o küçük e, dosyalarınıza e, insanlar isim vermeden girebiliyorlar. Anonymous Access to Containers dediği de hani kutu anlatmıştım ya, kutunun içinde bloblar, e, bloblar kutunun içinde oluyordu. İşte o kutulara e, erişim hakkı tanıyorsunuz. Şimdi onu da göstereyim size nereden tanıdıklarınızı. Şurada Benim bir tane e, Azure Storage Explorer diye bir şey indirdim. Şimdi burada blob açabiliyorum, queue açabiliyorum, table açabiliyorum. Blob'dan açacağım bir tane. Ve de buna da test kutusu diyelim. İşte burada seçebiliyorum. Public container, public blob veya off no anonymous access. Yani hiç kimse kapalı, her, herkese kapalı olsun. Bir tek ben gireyim. Başka kimse girmesin. Şimdi bunu açtım. İstersen buna e, bu şekilde şuradan upload yazıyor. E, file upload edebiliyorum. İsterseniz bir tanesini örnek olması açısından göstereyim. Böyle yaptığım zaman şu anda benim bu gönderdiğim e, dosya e, Azure'da ve de e, upload edilmiş vaziyette. İstersem ona her yerden, dünyanın her yerinden ulaşabilirim. Şimdi e, asıl demonstrasyonunu yapmak istediğim olay şuydu. Göstereyim onu da. Şimdi burada bizim bir e, sunucu, sunucu değil de client'ın Türkçesi nedir? Client'ımız var. Yani e, müşterimiz var. Bu müşteriye biz bu Azure'a gelmesini istiyoruz. E, data koymasını istiyoruz. Ama bunun kapalı ve de mümkün olduğunca e, güvenli olmasını istiyoruz. Bunu nasıl sağlarız? Araya bir tane server koyuyoruz. Diyoruz ki sen git abi, önce şu server'a bir kendini tanıt, ismini söyle. Ondan sonra bu server gitsin seni e, bir şekilde e, authenticate etsin ve de authorize etsin. Yani sizin erişebileceğiniz şeyleri düşünsün, taşınsın, bulsun. Ondan sonra da size bir token yaratsın. E, bir e, token yaratsın ve de o token'la da siz gelin e, Windows Azure'dan data çekin. Veya data okuyun. Fark etmez hangisi olursa. Şimdi göstereceğim size bunun nasıl çalıştığını. Ee, bu aradaki kısmı, şu kısmını ben bir web service yazdım. Burada ah, şurada duruyor o web service ve de şu anda çalışıyor. Hadi size az önce söylemiştim ya, account key'iniz çok önemli diye. İşte bu benim account key'im örneğin. Yani hiç kopyalamanıza gerek yok çünkü üç dakika sonra sileceğim ben bu account. Dolayısıyla hani dert etmiyorum. Ee, ve de bunun yaptığı işte çok basit bir şekilde bir web service yaratmak. O web service'de nasıl gözüküyor? Şöyle. Her call ettiğinizde göreceksiniz şimdi. Bakın şu token değişiyor. Ve bu token'ın belli gün sayısı var. O günü geçtiğiniz zaman bir daha kullanamıyorsunuz. Şurada işte günleri yazmasının nedeni, burada günleri yazmasının nedeni o. Başka bir şey değil.
Ve de şurada da blob'un name'i yazıyor. Ama şu anda öyle call ettiğim için o blob'un name'i yazıyor. Normalde farklı bir şey de yazabilir orada. Neyse. Şimdi <clears throat> yaptığım iş ne? Onu açıklayayım. Bir tane S Q L Server'ım var. Ve bu S Q L Server'ın içinde e, ben bir bir tablo yarattım. Böyle bir tablo. Ben bu tabloyu alıp e, Azure'a koymak istiyorum. Bu iş için bir tane e, store procedure'ım var ve de bu procedure ilk e, parametre olarak blob'un e, ismini alıyor. İkincisi kutunun ismini alıyor. Üçüncüsü bir e, working directory deniyor. Yani bu işlemleri nerede yapacağını söylüyorum. Dördüncüsü bir query, yani bir sorgulamayı veya bir e, tablonun ismini alıyor. Beşincisi, hani text file'lar demiştim ya, blob'lar e, koyabiliyorsunuz. İşte bu text file'ları hani burada tabloda biliyorsunuz işte kolonlar var ama text file'ın içinde kolon kavramı olmadığı için hani bu tabloyu ben nasıl ayırayım veya kolonları nasıl ayırayım diye soruyor. Ben de buraya virgül koydum. İstersen virgülle ayırın. Şurada da e, account'um koydum. Yani ben bu e, hesapla gireceğim. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Ha, bu arada bu benim e, görüyorsunuz tek bir tane file var. Hatta bunu da sileceğim size. Amacım ne? Amacım buraya gelip şurada authenticate olup ondan sonra bir tane token alıp buraya data koymak. Başka bir şey değil. Şimdi şunu çalıştırıyorum. Bunun çalışması yaklaşık iki üç saniye sürecek ve bitti. Şimdi neyi bekliyorum ben öbür tarafta? Şuraya refresh'e bastığım zaman bir tane test blob'unun ortaya çıkmasını. Bakın görüyorsunuz, test blob'u var. Hatta eğer isterseniz ben bunun content'ini gösterebilirim size. Ee, ilk on satırı böyle bir şey. Hani söylemiştim ya size az önce virgüllerle ayıracak diye. İşte virgüllerle ayırdı. Virgüllerle ayırdı. Şimdi gelelim. Ha, bu arada bu Azure Storage Explorer e, ücretsiz bir uygulama. Gidip e, kaynak koduyla birlikte indirebilirsiniz. Codeplex diye bir yerde duruyor. E, ben indirdim, biraz değiştirdim kodunu ki benim işime yarasın diye. Tavsiye ederim. Gayet güzel bir program, uygulama. İkinci yapmak istediğim şey de hani biz datayı koyduk Azure'a. Hadi şimdi datayı bu datayı çekelim. Nasıl çekeceğiz? Ee, S Q L'dan böyle çekeceğiz. Bir tane e, store procedure yazdım. Buna e, blob name'ini okutuyorum. Blob'un ismini veriyorum. Ve de kutunun ismini veriyorum test kutusu olarak. Bunların ikisini aldıktan sonra direkt pat diye aynı şekilde aynı paradigmayı kullanaraktan önce buraya gidiyor. Buradan bir token alıyor. Sonra o token'la Azure'a gidiyor ve de Azure'dan authenticate olup geri geliyor. Data ile birlikte geri geliyor. İsterseniz bunu alıp bir tane tabloya koyuyorsunuz. İsterseniz bunu bir text file yazabilirsiniz. Artık orası sizin keyfinize kalmış.
Bugünlük anlatacaklarım sanırım bu kadar. Başka bir şey kalmadı. Yarın öbür gün işte H D Insight, Azure Data Factory'yi, onları anlatmayı düşünüyorum. Sorularınız olursa cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Görüşmek üzere. İyi günler.